sesim arkadaşlar. geliyor mu? Evet. Selamlar. Ee, bugün şey yenmeye çalıştık. Slime Queen. Kayra ısıtalım her ok çok önemli. Gerçi geri veriyor ama. Iskaladığın geri geliyor ki. Zaten çok az hasar vuruyoruz ya. Öyle, ben tahta okla vuruyorum. Arkadaşlar. kanka. Öyle düşün. Ee, bence şöyle bir şey olması lazım. yani ikide bir pırlıyor bak. Kayra bize şunun içine kristalden 10 tane lazım. Yapabilir miyiz? <laughs> İmkan yok bence. 10 kere bundan öldük olur. Yok yani 10 defada çıkması bile şans. <gülüyor <gülüyor> <gülüyor> o, Ay ben ben kılıçla dalıyorum. Bu arada arkadaşlar size bu kakor mu deniyor? Bu kakor. Yani üzerinde bu falkor yazıyor ama bence bu demek daha kolay. Lan vuruyor şimdi direkt ağza puf yapıyor sana Kaç kaç göm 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 Hasar vurunca can çekemiyor. Baksanıza milim canı, mi? Arkadaşlar can çizgisine bakın. Bir ok attım. Bak ne kadar gitti. Çok gidiyormuş maşallah. Şu küçükler bir şey veriyor mu? puf. Yok vermiyor. Denemiştik ya. Denemiştik de. Lan çok da az demel veriyor. Bundan pink sticky ciğer net çıkıyor diyebiliyorum ya. Yüzde yüz ama bir tane veriyor. Lan sen kocaman. Puh. Şu etraftaki küçük ben... velileri öldürmediğimiz sürece sorun yok. Oha yanıma gelmiş. Ne ara geldin be? Ay benim 400 okum Lan bana gelme. Benim aynı bu arada 600 okum var. 650. Senin de düşünsene Kayra şey oluyormuş bir de. Ee, direkt bize 100 tane ya da 20 tane. Bu arada arkadaşlar size de oldu mu bilmiyorum ama benim eşyalarım nedense Kayra'ya gidiyor. Yani eşyalarım yok oldu, Kayra'ya gitti. Oyunun bug'ı mı bilmiyoruz. Sonra da 92 milyonun olmuştu değil mi Kayra? Evet 92 milyon. 800 bin bilmem ne de vardı. Ya onu geç. O kadar milyon aldın hemen havalara girdin zaten. Beleşçi seni Ama 90 milyonunu harcadım. <laughs> He. Ha. Ondan sonra bugün de ben oyun oynarken arkadaşlar 800 binin mi 700 binin mi ne kalmıştı? Bir anda e param şu an gördüğünüz para birimini tur spell book mu spell slime queen slime queen yoruculuğu da mı Çok hayır bir... lan can çekme dur kaynağı kız canımı çekiyor Hadi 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 아 <놀람> remember. 我怎么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我什么？我

私は。<laughs> <laughs> 哎，你当时看到什么了？看，你当时看到什了？看，你我往你的手机发主流，别你还是别人说。他妈他妈他妈！别他妈鸟！妈的，妈的，妈的！妈的，妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！妈的！ 이게야 야. 오. 가자. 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 가

Assalamualaikum. Bagus dulu guys, seneng

Ya ben öldüreyim mi şunu? Yok hayra. Ya zaten. Vur. Ev... Vur öldü. Evet. Heavy evet. 22 Otur 20 level oldu kombatım. Benim de heavy mini levelim 40 oldu. 20 leveldim. Evet arkadaşlar bu şekilde slime Queen'i e de öldürmüş bulunduk. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.